A arkadaşlar çok klasik bir soru, yani çözmesem bile siz baksanız bilirsiniz bu soruları nasıl çözeceğim. A ve B bölgelerin alanları eşit diyor. O zaman niye B, A ve B dedin ki? Demeseydin. A demiyorum ben, sildim bak. Al. SS. Bu da bu. Gördünüz mü? Niye öyle ayrı ayrı benim diyor ki A demeyeyim buraya. K diyeyim hadi. K da demeyeyim. O da var ya. Ne diyeyim? Uganda'nın U'su diyeyim. Uganda'ya taktık gidiyoruz bakalım. O zaman S artı U dikdörtgenin alanı bu eğri altında kalan S artı U'ya eşittir. Dikdörtgenin alanı burası K ise 6K, 6K, 6K'lık alan eşittir şu alana. Su'ya eşittir. Su'ya eşittir. 0'dan 6'ya harikasın Ali Kurt. X kare artı 2 dx eşittir. Alalım integralini. X küp bölü 3 artı 2x sınırlar 0'dan 6'ya. O da eşittir. 6'nın küpü, 6'nın küpü bölü 3 12 eşittir 6K. Bir tane altıları götürüyorum bakın buradan. Bu 6, bu 6, bu 6 gitsin. Burada 36 bölü 3 12. Bu 6 gidince 2 eşittir K. K eşittir 14. Harikasın.